Çabuk, harika bir şey yap. Okul için belgesel yapmam gerekiyor.
Evet Ginger, şanslısın. Çünkü kasabanın belediye başkanına anahtar teslim törenine hazırlanıyorum.
Ah, bunun ne olduğunu bile bilmiyorum ama kulağa kötü geldiğini söyleyebilirim.
Belediye başkanının anahtar teslimi töreni sıkıcı değil. Tom şehrin anahtarını bir sonraki belediye başkanına teslim ederek belediye başkanlığı görevini tamamlayacak. Kasabamızın en gurur verici geleneği.
Kesinlikle olmaz. Daha çok kapalı roket gemisi yapımı gibi bir şey istiyorum veya bir dövüş yarışması.
Hayır, sahiden bu harika olacak. Şimdi kasayı açarken bir fotoğraf çek, tamam mı? Anahtarı her zaman sakladığım yer, tamamen güvende olması için. Ne? Hayır. Hayır. Kaybolmuş.
Hayır. Ceket ceplerinizi kontrol edin. Bazen anahtarlar orada kaybolur.
Hey, bu bir dev anahtar ve bugün erken saatlerde buradaydı. Bunun tek bir açıklaması var. Şehrin anahtarı çalındı.
Hadi Tom, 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 hey! İnsanlara neler olduğunu anlat ve ağlamaktan çekinme. Kamera gözyaşlarını sever.
Ginger, kapat şunu. Durum gerçekten kötü. Törenden önce anahtarı geri alamazsam belediye başkanı olarak tüm mirasım mahvolacak.
Yuh! Git buradan!
Çok kötüsün.
Yuh! Yuh!
Kameram hayal gücünü çekemiyor Tom. Harekete ihtiyacım var işte. Aa, bu lambayı kır. Evet, bir şey yap.
Tom'un hiçbir şey yapması gerekmiyor. Bu gizemi çözeceğim. Yıllarca süren bir polisiye dizi izlemem bana suçlu zihnin nasıl çalıştığını öğretti.
Peki. Denemeye değer. <clears throat> Başkan olarak son hareketim... Ha? Belediye başkanlığımın son görevi olarak bugünlük sizi kasaba dedektifi olarak ilan ediyorum. O anahtarı bulun.
Yüzünüzü kara çıkarmayacağım efendim.
Bir şey görmedim. Tom'la sadece parkta yürüyordum.
Demek Tom'la parkta yürümek ha? Bu hikayeni biri doğrulayabilir mi?
Ee, Tom doğrular.
Ha, haklısın.
Üzgünüm Hank. Bütün sabah lokantadaydım. Kızılcık çörekleri yedim ve romanım üzerinde çalıştım. Kaybedecek hiçbir şey olmayan bir mikrop hakkında bir gerilim romanı.
Kir ve ceza. Hmm, başlık kendini belli ediyor.
Belediye binasında kuş gözlemciliği yapmakla meşguldüm. Kuşların ve olabilecek her şeyin fotoğrafını çekiyordum.
Fotoğraflar mı?
<laughs>
Ev sahibinin fotoğrafları vakanın gizemini çözüyor mu?
Pekala bakalım, bir kuşumuz var. Kuş, çiçek, başka bir kuş, küçük kuş. Yine o ilk kuş. Sanırım onu çok beğenmiş. Biliyor musun, bu bana devam edecek pek bir şey vermiyor.
Aa, şunlara bak. Ev sahibi yaprak yığınının içinde oturduğu için temizleniyor. <laughs>
Bu dava hakkında ne yapacağım ben? Rhonda, bana kızılcık çörek verir misin?
Haftalardır elimizde yok.
Ne?
Bu doğru olamaz. Jeremy bu sabah aldı ya.
Buradan almadı.
Üzgünüm Hank. Bütün sabah lokantadaydım. Kızılcık çörekleri yedim ve romanım üzerinde çalıştım.
Kirli mikrop asla buraya uğramadı.
Yani Jeremy çörekler hakkında yalan mı söyledi? Bu onun anahtar hırsızımız olduğu anlamına gelir. Ama bunu neden yapsın ki?
Kıskançlık, intikam, saf kötülük. Suçluların neden suç işlerini yaptıklarını kim bilebilir? Ancak gerçekler çok net. O anahtar bu sabah belediye binasındaydı ve Jeremy de oradaydı. Sen Angela'yı görmeye gittikten sonra Jeremy anahtarı çaldı. Sonra ev sahibinin kamerasından kaçarak dışarıya gizlice girdi ve anahtarı güvenli bir yere sakladı.
İşte orada. Onunla kavga edecek misin?
Henüz değil. Bakalım nereye gidecek. Anahtarı satıyor. O mikrobu yakalayın.
Şehir dedektifi adına durun!
Yavaş hareket edin.
Evet. Anahtar hakkında hiçbir şey bilmediğimi zaten söylemiştim.
Aa evet, o halde neden kaçtın?
Çünkü beni kovalıyordun.
Neler oluyor? Polisi aramalı mıyım?
Biz polisiz zaten.
Bana yardım et. Ben tuzağa düşürüldüm.
Toparlan ve buradan git hırsız seni.
Dur. Yanlış mikrop kapmışsın. Anahtarı kimin çaldığını bilmiyorum ama Jeremy olmadığını biliyorum.
Onlara söylemedim. Yemin ederim.
Bir dakika bekle. Bize neyi söylemedin?
Ne yazık ki bu bir yalan hikayesine döndü. Tom'un büyük günü için özel bir şey yapmak istedim. Ona sürpriz bir belediye başkanı uğurlama pastası yaptım. Tom'u parka götürdüm ve Tom'un her zaman kullandığı aynı şifreyi kullandım. Ve pastayı Tom'un kasasına sakladım. Tom şöyle dediğinde bunun kötü bir fikir olduğunu anladım. Şehrin anahtarının hala gizli yerde olduğundan emin olmak için belediye binasına gitsek iyi olur. Onu her zaman bıraktığım belediye başkanının ofisindeki kasaya koyacağım. Tom pastamı bulmak üzereydi. Bu yüzden zamanında yetişebilecek tek kişiyi aradım. Jeremy'yi.
Bu yüzden nerede olduğum konusunda yalan söyledim. Sürprizi bozmak istemedim.
Ama yani bu buluşmanın çok şüpheli olduğunu senin de kabul etmen gerekiyor.
Sadece pastayı alıyordum. Ve Tom'un başkanlık törenine gitmek için güzel giyinmiştim. Profesyonel görünmüyor muyum?
Her şey açıklığa kavuştu.
Bir şey hariç. Hala şehrin anahtarının nerede olduğunu bilmiyorum.
Üzgünüm Tom. Bu pastanın özel bir günün tatlı sonu olması gerekiyordu. Ama şimdi baktığımda tek gördüğüm şey sorun.
Tören yakında başlayacak. Şimdi bu kasabanın gelmiş geçmiş en kötü belediye başkanı olarak tarihe geçeceğim.
Belki bir dahaki sefere gerçekleri anlamaya çalışırsın dedektif.
<sighs> Bu çok kötü bir polisiyeydi. Çörek yalanı ile ilgili bir şey yakaladığımı düşünmüştüm.
Şey, en azından ev sahibine yaprakların yapıştığı komik resmi aldık. <laughs>
Beni neşelendirmeyi bırak Ginger.
Ha, peki.
Vazgeçmekten başka çaremiz yok. Çaremiz yok mu? Sanırım anahtar nerede biliyorum.
Bekle. Suç belgeselim henüz izlenmeye hazır değil. Henüz ses efektlerini veya patlamaları eklemedim.
Hayır, önemi yok. Filmde Angela'nın pasta yaptığı kısmı aç. Tamam, şimdi yakınlaştır. Büyüt. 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 Biraz uzaklaştır. Bir kez daha büyüt. <laughs> İşte burada. Bingo.
Anahtar bu. Yok daha neler.
Anahtar ev sahibine yapışmış yaprak gibi pastanın dibine yapışmış işte.
Yani tek yapmamız gereken onu çöp kutusundan çıkarmak. Sonra Tom'un belediye başkanı olarak itibarı kurtulacak.
No!
Bugün çöp günü.
Ah, işte bu kadar. Bugünden sonra muhtemelen şehri terk etmem gerekecek. Bir teknede falan yaşarım artık.
Hayır Tom, seni deniz tutuyor.
Ah, deniz tutmasını hak ettim ben.
Hey!
No! No!
<clears throat> Belediye başkanı olmaktan bahsetmek istiyorum. Belediye başkanı olmak ne anlama geliyor? Belediye başkanı, başkanı, belediye başkanı.
Bu hiç hoş olmayacak.
Dur! Aracı durdur! Kenara çek! No! No! No!
Yani şimdi biz bu önemli töreni neden yapıyoruz?
Anahtar nerede Tom? Anahtarı verdiğinizi görmek istiyoruz.
Anahtar, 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 anahtar.
Tamam, tamam, tamam. Ee, anahtar.
Anahtar, anahtar, anahtar.
Anahtar. Aa, yani...
Ney? Değerli bir kargo taşıyorsun.
Geri çekil seni çöp hırsızı.
Hey şoför, bir şey düşürdün. Ay.
<laughs>
Hey, yavaşla.
Çık şuradan.
Aa! Aa.
Ha? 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 Ah! Yakaladım. Anahtar bende. Gördün mü? Evet. Ve şimdi bunu yeni belediye başkanımıza sunacağım. Aa, hayır.
<laughs> Vay canına, davayı çözdün.
Gerçek bir kasaba dedektifini asla küçümseme evlat.
Bravo.
Evet.
Yaşasın.